İdeal Finans'tan herkese merhabalar. Evet, BIST'i inceleyerek başlayacağız. Çünkü BIST'in gidişatı birçok hisseyi inanılmaz ilgilendiriyor. Burada BIST'te önemli bir seviyeye an itibariyle gelmiş bulunmaktayız. Bugünün mumuna baktığımız zaman yaklaşık eksi 1.75'lik bir kırmızı mum olduğunu görebiliyoruz. Peki bugünün önemi ne? Şimdi bugünün önemine bakmadan önce dünkü barı incelemenizi istiyorum. Bakın dünkü bar 5 ve 8 günlük hareketli ortalamanın dibine kadar gelmişti. Bakın şöyle biraz daha zoom yapalım. Bakın dibine kadar gelmiş kapanışta. Ve bugün bakın 5 ve 8 günlük hareketli ortalamanın fiyat altına inmiş durumda. Şimdi bu bir risk barındıran durumdur. Yani fiyat 5 ve 8 günlük hareketli ortalamanın altındaysa riskli alana doğru girmiştir. Bakın bunu geçmişte gördük. Hemen şuraya bakalım. Ne zaman kırılmıştı? 27 Şubat'ta. 27 Şubat'ta 5 ve 8 hareketli ortalama kırıldıktan sonra biz hızlı bir şekilde birkaç gün içerisinde 8730'lara doğru gittik. Çok hızlı bir şekilde gittik. Dolayısıyla bakın burada tekrar 5 ve 8 günlük hareketli ortalamanın gün itibariyle kırıldığını görüyoruz. Eğer yarın 5 ve 8 günlük hareketli ortalama üzerine çıkamazsak, dikkatli dinleyelim arkadaşlar. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. 5 ve 8 günlük hareketli ortalamanın tekrar üstüne çıkamazsak yarın fiyatın baskısının ben 8730'lara doğru tekrar gelebileceğini düşünüyorum. Bakın buradan yine eski kısa vadeli dibine doğru bir hareket durumu söz konusu olabilir ki fiyatın tekrar buraya gelmesi BIST'in yaklaşık %2. Tabii ki bakın BIST'in yaklaşık %2 diyorum. Senin hissen belki %5-6 düşebilir. Hissene bağlı. Yani elinde var olan hisse küçük bir hisse ise, spekülatif bir hisse ise o zaman %5-6, %7'lere kadar düşebilme oranı olana vardır. Şimdi sevgili dostlar yarın bakacağız. Eğer ki 5 ve 8'in üstüne çıkarsak evet, ne zamandan beri devam eden, 11 Mart'tan beri devam eden yaklaşık 3-4 günlük baskı altından fiyat artık kurtulmuştur. Bakın tekrar diyorum. 5 ve 8'in üstüne tekrar geçersek artık fiyat baskısından kurtulmuştur ve yeni yükseliş trendinde ilerlemeye başlayabilir diyoruz. Ama 5 ve 8'in üstüne çıkamazsak buradaki düzeltme hareketinin ben derinleşeceğini düşünüyorum. Bu arada şunu söyleyeyim bakın. Videolarımda ben orta ve uzun vadeli BIST'in geleceğinin pozitif olduğunu düşünüyorum. Bunu da şöyle temellendiriyorum. Bakın.
Dolar her gün artıyor. Her gün artan bir dolar enflasyonu körüklüyor. Enflasyon körüklendiği yerde, tüketim mallarının değerinin arttığı bir yerde zaten buradaki beklentimiz şirketlerin de daha fazla kar edebilme olanağı ve sevgili dostlar BIST'in de ileri doğru gitmesi. Tabii ki çok fazla değişken var. Ben şu an basit temel mantıkla anlatmaya çalışıyorum ama temel olarak baktığımız zaman biz BIST'te birkaç yıldır enflasyon bazlı giden bir trend görüyoruz. Yani burada yaşanan trendlerin çoğu bakın enflasyon bazlı. BIST'in kendisinden söz ediyorum bu arada. Evet, İdeal Finans'a henüz abone olmadıysan hızlı bir şekilde abone olup güncellemeleri günlük olarak takip edebilirsin. Her gün yaklaşık bu saatlerde videomuzu paylaşmış oluyoruz ve eğer ki henüz beni keşfetmediysen bence pişman olmayacaksın. Bir abonelik butonuna basmanı tavsiye ediyorum. Şimdi sevgili dostlar hemen gelelim BIST'in dolar bazlı grafiğine. Birazdan da hisselerimize zaten bakacağız. Hepsini güzel bir şekilde irdeleyeceğiz. Şimdi sevgili dostlar bakın dolar bazlı grafikte dün 55 günlük ortalamanın dibine kadar geldi. Hatta biraz da altına geçti. Bakın altına geçti ve bugün artık 55 günlük ortalamanın da kırıldığını buradan görebiliyoruz. 5 ve 8 günlük ortalama dün kırılmıştı. Bugün de artık 5 ve 8'in net bir şekilde kırıldığını görüyoruz. 5 ve 8'in altında fiyat kalmaya devam ediyor. Buradan fiyat baskısının şöyle yaklaşık %2'lik ilk destek olabilecek seviye 272 dolarlara doğru gelebileceğini düşünüyorum. Eğer ki bu baskı devam ederse ve hareketli ortalamamız özellikle 5 ve 8 günlüğün üstüne çıkamazsak ki 5 ve 8 günlük dolar bazlı grafikte epey yukarıda kaldılar. Yaklaşık 283.81 dolar seviyesi 8 günlük ortalama. Bunun üstüne çıkamazsak yarın artık buradan gidişatın biraz daha aşağı baskılı olabileceği düşüncesini taşıyorum. Şimdi bir de XU 100 grafiğine geri dönelim. Orada 5 ve 8 günlük ortalamanın hemen söyleyelim. 5 günlük ortalamamız gün itibariyle 9013, 8 günlük ortalamamız 9028. Özellikle bakın 8 günlük ortalamanın üzerine çıkamadığımız sürece geçmişteki fiyat hareketlerine bakabilirsiniz. Kendi grafiklerinize de bu 5 ve 8 günlük ortalamayı lütfen atın sevgili dostlar. Çıkamadığımız sürece bir yükseliş trendi olmayacak. Bakın atın grafiklere net bir şekilde göreceksiniz. Ya burada ben deneysel bir şey anlatmıyorum. Burada var olan birçok veri var bunu kanıtlıyor. Ve siz de bunlardan yararlanabilirsiniz. Eğer ki fiyat baskı altında kalmaya devam ederse açıkçası ben hisse tarafında da yeni giriş tarafında asla olmam. Yani BIST'in gitmediği yerde spekülasyonla hareket edebilecek, hareket etmesi beklenebilecek hisselere ben girmem sevgili dostlar. Şimdi Hisselerimizle başlayalım. Evet, ilk hissemiz REEDR. Bakalım Reeder'da durum ne? REEDR yükselen trendini artık net bir şekilde kırdı sevgili dostlar. Bu yükselen trendi buradan siliyorum. Bakın fiyat bir alçalan trend yapısında. Hatta şöyle bir kanalımsı bir yapı diyelim. Bakın şöyle bir kanalımsı yapı içerisinde. Kanal tam oluşmamış henüz ama sanki bir kanal içerisinde hareket edecekmiş gibi yukarı aşağı tekrar yukarı. Bakın buradan sanki tekrar aşağılar ki burası Fibonacci 2618 51.10 TL seviyeleri. Buraya doğru yarın bir gidişat olabilir sevgili dostlar. Yaklaşık %9 uzaktayım söylediğim noktaya. Peki burada REEDR fiyatı ne zaman yukarı doğru gitmeye başlar? 5 ve 8 günlük hareketli ortalama, tekrar ediyorum. Bunlara bakın. Geçtiğimiz 2 günde değmeye çalışsa da fiyat, bakın özellikle 5 güne dün değmiş. Bakın milimetrik bir temas. Bugün de milimetrik bir temas ama 5 günlükten aşağı hızlı bir ivmeyle düşüş hareketi gördük. Yani 5 ve özellikle 8'in de üstüne çıkamazsa fiyat burada REEDR baskı almaya, fiyatın aşağı doğru hareket yönü olabileceğini düşünüyorum ki bakın burada bir kanal artık oluşmaya başlamış. Yani aşağı doğru bir kanal oluşmaya başlamış. Bu da aslında çok iyi bir haber değil. Şimdi sevgili dostlar 5 ve 8 günlük hareketli ortalamalarımızı söyleyelim. Çok yakın seviyeler birbirlerine. 5 günlük ortalamamız 60.36, 8 günlük ortalamamızın da 61.62 TL seviyeleri olduğunu söyleyebiliriz. İndikatörümüze bakalım. Bakın indikatörde alıcılar hala yukarıdalar. Yani indikatörüm henüz sat vermiş değil. Yani burada evet satıcılar henüz çok baskın bir duruma geçmemişler. Ama alıcıların da bir iştahı yok. Yani bakın şöyle tepe yapa yapa burada da bir sanki mini alçalan bir trend varmış gibi. Bakın alçalan trendi burada görüyoruz. Belki yarın şöyle yukarı doğru bir tepki olabilir ama yine alçalan bir trendin, yani fiyatın baskı altında olduğunu söyleyebiliyoruz Reeder'da da sevgili dostlar. Evet, bir sonraki hissemize bakalım. Mia Teknoloji. Mia Teknoloji'ye özellikle bugün çok bakmak istiyordum. Çünkü ciddi anlamda önemli bir seviyeyle cebelleşiyor sevgili dostlar. Bakın yani 69.95, ben haftalardır anlatıyorum bu seviyenin önemini. Bakın çok fazla kez, hatta şöyle 4 saatli alalım, belki daha net görürüz orada. Bakın bugün ve dün yaşananlara bakın. Buradaki savaşa bakın. Fiyat buraya kadar geliyor, buradan kalkıyor. Buraya kadar geliyor, buradan kalkıyor. Bakın tekrar gelmiş, tekrar kalkmış. Yani bakın geçmişte de görüyoruz. Yukarı doğru gidişler, buradan destek almalar vesaire. Burası Mia Teknoloji için olmazsa olmaz sevgili dostlar. Yani 69.95'in altında bir günlük kapanış belki de 60-70 TL seviyelerinin tetiklenmesi anlamına geliyor olabilir ki 60-70 son derece önemli bir destek seviyesidir. Bu destek seviyesi kırılırsa büyük sıkıntılar olabilir. Yani buradaki bizim orta vadeli son kalemiz 60.70 TL'dir. Yani buraların aşağı doğru kırılması beni oldukça rahatsız eder. 69.95'e de bu sebeple dikkat diyorum. Çünkü oraya doğru hızlı bir akümülasyon başlayabilir. Şimdi kısa vadeli bakalım. Kısa vadeli baktığımızda da 5 ve 8 günlük hareketli ortalamalarımız olan, bakın çakışmışlar, yaklaşık 73-70 diyelim. İkisinin ortalaması. 73 lira 70 kuruşların üzerine çıkıp orada kalamazsa fiyatın baskı alma durumu devam eder sevgili dostlar. Ha ne zaman ki bu 74 TL seviyelerinin üzerine çıkarız, orada kalırız. İşte benim epey bir zamandır bahsettiğim 97 TL'lere doğru gidişat başlar. Bakın bazı arkadaşlar sağ olsunlar sadece pozitif taraflar alıyorlar ama bakın cümlem şöyle: 5 ve 8'in üstüne çıkarsa buraya doğru gitmeye başlayabilir. Ben şunu demiyorum, 97'ye gidecek demiyorum. Ben böyle bir şey söylemem. Teknik seviyeler eğer ki fiyat hareketlerini güzel bir şekilde uyumlanıyorsa o zaman burada hedefe doğru gitmek gibi bir durum olabilir. Ancak şu an 5 ve 8'in gün ve an itibariyle altındayız sevgili dostlar. Bir sonraki hissemize bakalım. Kuzey Boru. Şimdi Kuzey Boru'da zaten bakın şöyle bir desteğimizi çizmiştik. Bu desteğimiz kırılmıştı. Ve şimdi fiyat bakın yine 5 ve 8 günlük hareketli ortalamasına çarpa çarpa aşağı doğru gidiyor. Kuzey Boru çok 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 yükselmişti. Ve buradan da bakın en azından yataya benzer. Tabii ki ben senin nereden aldığını bilemem. Eğer ki gidip 197'den almadıysan ben burada bir yatay hareket görüyorum ama 197'de alan için bu hareket tamamıyla aşağı doğrudur. Dolayısıyla burada iyi bir noktada yatırım yapmanın, alım yapmanın da önemini tekrar görüyoruz. Yani burada işte atıyorum 79 TL seviyesinde alan için şu fiyat hareketinin 197'den işte 130'lara doğru gelen fiyat hareketinin çok da bir önemi olmayabilir. Yani kardan zarar ediyordur ama siz teknik analizi çok iyi bilmiyorsunuzdur. Eğitimini almamışsınızdır. 197'lerden almışsınızdır, tepeden almışsınızdır ve ne olur sevgili dostlar burada büyük zarar etmişsinizdir. Şimdi yine tekrar edelim, Kuzey Burnu'nda 5 ve 8 günlük hareketli ortalamasının üstüne çıkması lazım. Burada indikatörümüz de bakın zaten sat vermişti. Epey zamandır da bir sat durumu söz konusu. Ha, satıcılar çok mu iştahlılar? Hayır değiller. Ama alıcıların iştahı gittikçe azaldığı için burada arz talep dengesinde demek ki arz biraz fazla geliyor. Talep kısıtlı olunca fiyatın da aşağı doğru gitme durumu zaten burada net bir şekilde gözüküyor. Bakın artık burada da bir alçalan bir trendimizin oluştuğunu söyleyebiliriz. Yani şöyle bizim tepemizde şöyle beyazla gördüğümüz Artık yeni bir alçalan trendimiz var. Hayırlı olsun diyelim. Bakın bu alçalan trendi şurada da görmüştük. Ve bura kırıldıktan sonra fiyat epey bir gitmişti. Şimdi bunu bekleyeceğiz. Yani ne yapacağız arkadaşlar? Şu beyaz altından, bu baskıdan kurtulmasını umacağız Kuzeyboru'nun. Eğer bunu yaparsa zaten 5 ve 8 günlük hareketli ortalamasının da üstüne geçti demektir. Bu yaşandığında yeni yükseliş trendleri başlayacaktır. Oraya bakmakta fayda var. Evet, gelelim Fonet'e. Bugün Fonetçiler çok heyecanlılar. Zaten bana hem Instagram'dan hem Twitter'dan hem de dünkü videomun altına yazdınız sevgili dostlar. Burada Fonet'in riskli alanda olduğunu ben yaklaşık 2-3 haftadır söylüyorum. Fiyat çok yükseldi. Bir yerden aşağı doğru gidecek miydi? Gidecekti. Evet, şimdi bugün tavan hareket yaptık Fonet'te. Zaten bakın 1, 2, 3, 4, yani arka arkaya 4 gündür kötü bir gidişat. Yani 4 tane tabandan sonra bakın bu sefer düşüşlerin de artışları agresif olabiliyor. Peki şunu söyleyeyim. Fonet'te düzeltme hareketi bitti mi? Biz Fonet'te paçayı kurtardık mı? Şimdi sevgili dostlar, çok basit. Söyleyeceğim şey çok basit. Ne zamanki fiyat 5 ve 8'in üstüne geçer. Hareketli ortalamadan bahsediyorum. Evet, o zaman Fonet'te de baskı bitmiştir. Düzeltme bitmiştir diyebiliriz. Şu an öyle bir durum var mı? Hemen bakıyorum. Bugün tavan yapmış zaten. Fiyatımız 38.50. 5 ve 8 günlük hareketli ortalamamız 39.74 ve 39.79. Yarın da güzel bir bar gelirse o zaman ben derim ki evet, artık bizim düzeltme hareketimiz belki tamamlandı ve güvenli alandayız. Fonet buradan trendini devam ettirme adına önemli bir datayı yakalamış olur deriz. Ama şu an bakın bir tepki hareketi, yukarı doğru bir tepki hareketi olma ihtimali de var. Yani Fonet'te işlem yapacak kişi 5 ve 8'in üzerine geçilip geçilmediğini görmeli. Şimdi bazılarını söyleyecek. Hocam diyecek, yarın ben tavana alış giremezsem belki bu hisseyi alamayacağım diyecek. Almak zorunda mısın? Yani ben de o zaman bunu sorarım. Almak zorunda mısın? Almak zorunda değilsin. En kötü başına ne gelir? %10'luk bir karı kaçırırsın. Zaten 5 ve 8'in üstündeysen yeni yükseliş hareketleri seni kovalıyor olabilir. Dolayısıyla sadece %10'luk kardan feragat ederek sen burada ana paranı kurtarırsın. Şimdi burada finansal piyasalarda asıl olan ana parana sahip olmaktır ve enflasyonun üzerinde getiri sağlamaktır. Şimdi sen burada önceliğin ana para kurtarmak değilse o zaman al.
O zaman al. Ama ben önermem. Ben kendi adıma böyle bir riske girmem. Ne zaman ki görürüm 39.74 ya da 39.79 üstünde kapanışlar verir. O zaman ben buna ikna olurum ve derim ki belki de eski tepesi olan 58'leri geçmeye doğru bir hareket gelebilir Fonet tarafında. Şimdi haftalık grafiğe girelim. Dün de haftalık grafiğe bakmıştım. Bakın sevgili dostlar, biz burada ne dedik? 5 günlük hareketli ortalama çok önemlidir dedik. Bakın 5 günlük hareketli ortalamaya da şöyle bir iğne bu hafta gönderildi. 5 haftalık hareketli ortalama düzeltiyorum. 5 haftalık hareketli ortalamamız 33.07'ler. Bura kırılırsa dedik ki 28 işte 27.72'ler bizim son kalemiz olur. 8 haftalık ortalamadır. Buralara doğru bir tepki hareketi, aşağı baskı hareketi gelebilir. Ama şu an bakın haftalıkta 5 haftalık ortalamanın üzerindeyiz. Haftalık bakanlar için pozitif gidişat devam ediyor. Ama günlük grafikte dediğim gibi 5 ve 8'in üzerine henüz geçemedik. O konuya dikkat etmekte fayda var. Yani benim amacım beni takip edenleri korumak. Benim önceliğim budur. O sebeple yoksa ben derim Fonet buradan 1000 lira olacak, hadi bakalım. Ben de derim bunu. Takipçi kazanmak istiyorsan. Twitter'da da saçma sapan bir analiz paylaşırım. Derim ki buradan yukarı gidecek, hadi bakalım. Ama benim amacım burada beni izleyeni, bana zaman ayıranı koruyabilmek. Önceliğim bu. O sebeple de ben 5 ve 8'i beklemek en doğrusudur diye düşünüyorum. Evet, bir sonraki hisseye bakalım. Akfen. Akfen yenilenebilir enerjide durum ne? Evet, bugün iyi performans sergileyen hisselerden bir tanesiydi Akfen. Şimdi Akfen'e bakıyorum. Zaten Fibonacci'lerimizi attık. Şöyle bir alçalan trendimiz vardı. Bunun baskısından ocağın sonlarına doğru kurtulduk ve büyük bir yükseliş trendi alçalan trend kırıldıktan sonra başladı. Şimdi hedefleri bir bir gelmiş bakın Akfen. Burada bir sonraki hedefi olan 31 TL hedefine de bakın bugün gelmiş. Buradan ufak bir satış yediğini görüyoruz. Şöyle 2 saatlik grafiği açalım. Hatta saatlik grafik yapalım. Satışı gözlemlemeye çalışıyorum. Bakın bu satış saat 5 civarında gelmiş aşağı doğru. Çok büyük bir satış değil tabii ki bu. Minor bir satış olduğundan söz edebiliyoruz. Eğer ki 31 TL üstü seviyesine geçerse o zaman sevgili dostlar bakın buradan hareketini yaklaşık %22'ye varan bir yükselişle 37,5 TL seviyelerine doğru yapabilir. Bu arada 37,5 bir satış noktası da olarak, kar alma noktası olarak da değerlendirilebilir sevgili dostlar. Burada destek seviyelerimizde bakın destek seviyelerimiz 5 ve 8 günlük hareketli ortalamalarımız yaklaşık 28,5'lar diyelim. Aynı zamanda 28 TL seviyesi de bizim Fibonacci 1618 destek seviyemiz sevgili dostlar. Bu seviyeye dikkat edelim. Yani 28'in altına indi mi işler biraz sıkıntıya girmeye başlayabilir. Evet, bir sonraki hissemize bakalım.
Bakalım Hatsan gemide durum ne? Şimdi Hatsan gemi için bugünün çok önemli olduğunu söylemiştik. Neden? 55 günlük ortalamasının kırılıp kırılmadığı önemliydi ki sevgili dostlar bakın artık biz Hatsan'da bu 55 günlük ortalamanın da altına inmiş durumdayız. Burada 67-85 TL seviyelerine doğru, yani Fibonacci 0618 önemli desteklerden bir tanesidir. Buraya doğru gelme hareketi olabilir. İşte bu 67-85 kırılırsa o zaman sevgili dostlar işler biraz daha çirkinleşebilir. Yani olmazsa olmazımız bizim kesinlikle 67-85 TL seviyeleridir. Yani bunun altı şu an açıkçası bahsetmek istemiyorum. Onu umarım gelmez yeri de konuşmayız. Bu arada indikatör tarafına da bir dikkat çekmek istiyorum. Evet, an itibariyle, gün itibariyle satıcılar alıcılardan daha iştahlılar sevgili dostlar ve indikatörümüz işte 6 Mart gününde resmen satışı vermiş artık. Yani böyle bir durumumuz var indikatör tarafında. Evet sevgili dostlar, İdeal Finans'tan bugünlük bu kadar diyelim. Hala abone olmadıysan abone olmanı bekliyorum. Eminim pişman olmayacaksın. Her gün bu saatlerde görüşürüz. Bu arada geçen pazar günü ve ondan önceki pazar günü Bitcoin ve altcoin'lerle alakalı da videolar paylaşmaya başladım. Onları da takip etmeni öneriyorum. Örneğin Jüpiter Coin'de çok kısa bir zamanda %50 gibi bir kazanç sağladık. Bakalım bundan sonra gidiş nasıl olacak? Ara ara onlara da yer veriyorum. Yarın görüşürüz. Kendine çok iyi bak.